Güneş girmeyen eve doktor gidermiş şifacınız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir taktiği göstereceğim. 442 Diamond Baklava hangisiyle kullanıyorsanız. Milan ve Beşiktaş'ta denedim. Önce Milan'da yaptıklarımız ardından Beşiktaş'takini göstereceğim. Taktiğin yükleme linkini de aşağıya bırakacağım. Kullanıp değerlendirirseniz yorumlarda ya Discord'dan belirtirseniz çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle göstereyim önce. 442 baklava dedim. Beklerime sahte bek verdim. O kısmı ikinci kısımda anlatacağım. Şu an sadece hani genel olarak hatları gösteriyorum. Milan'a niye tercih ettim? Orta sahası iyi olduğu için denemek daha rahat olur dedim. Kanattaki bazı oyuncuları sattım. Bir Vlahovic transferi yaptık. Çalışkan forvette oynadığı için kendisi. Açıkçası bayağı bir rahatlattı. 32 maç 24 gol attı. 45 nakit falan falan onlarla almıştık. Pasör stoper iki tane kullanıyoruz. Gizli liberomuz var. Savaşçı, merkez orta saha ve ofansif orta saha hücum. Bunları tabii kendiniz değiştirebilirsiniz. Şimdi ikinci kısımda göstereceğim ama dediğim gibi ben buradan kendi kafamdakini yansıtmaya çalıştım. Siz daha farklı eklemeler, çıkarmalar, taktiği daha iyi hale getirebilirsiniz. Önce kadroyu göstereyim neler yaptık. Vlahovic'lerim 39 maç dediğim gibi oynadı. 27 gol attı. Bir asist yapmış. Onun harici İbrahimovic 36 maç 12 gol 4 asist. Brahim Diaz 10 gol 13 asist yaptı. Onun harici ekstra öne çıkan Rafael Leao 13 gol 3 asist. Tonali 13 asist yaptı. Theo Hernandez beklerimiz, yani bekleri de çok iyi Milan'ın. Beklerin iyi olması bence gayet ekstra. Hem savunma anlamında hem ofansife katkı anlamında ekstra size katıyor. Theo Hernandez ve Pierre Kalulu görmüş olduğunuz gibi. Hernandez 11 asist, Kalulu 14 asist yapmış. Bu şekilde Theo Hernandez'den gol de almıştı biraz bitiricinin performansının daha iyi olmasıyla. Yine o geçen videodaki korner taktiğimi de kullandım. Ona o linkten ulaşabilirsiniz. Onun harici burada ekstra belirtmek istediğim bir şey yok. Şimdi sahada diziliş olarak genelde nasıl oynuyoruz göstereyim. Normal herhangi bir uygulamadan göstermeyeceğim. Burada daha rahat anlaşılsın diye. Genelde bu şekil oluyor. Beklerimiz şu şekilde görmüş olduğunuz sağ bek. Şu şekilde ilk başta göstereyim. Pasör stoperlere geniş alanda oyna veriyorum. Ekstra talimat olarak. Beklere ne veriyorum? Daha az şut çek veriyorum bilerek. Merkez orta sahaya daha fazla risk al. Boş alanlara koşu yap çünkü kontralarda falan bizi rahatlasın diye. Savaşçı orta sahada daha fazla risk al ve daha az şut çek verdim. Brahim Diaz'a da boş alanlara koşu yap verdim görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hücum yaparken genel olarak bunlar daha geniş olduğu için hayalinizde böyle dursun. Bunlar arası biraz daha açılıyor stoperleriniz. Gizli libero biraz daha ortalarında, bazen önünde, bazen aynı çizgi. Defans hattı 3 leşmiş gibi oluyor. Beklerimiz de orta sahayı desteklediği için bir anda orta sahamız dörtlü hale geliyor. 3-4-1-2 gibi saha içinde daha çok düzlebiliyoruz. Bu da orta sahayı duruma göre yaklaşıyor. Zaten burada da yardımcı forvet kullanıyoruz. O da yardım ediyor. Yani adı üstüne, yani çok detayına girmeden basitçe anlatmak istedim.
Pas alıp ayağında tutuyor. Beklerin bindirmesiyle ona doğru pas atılıyor. Çalışkan forvetten de daha çok gol beklentisi alacağınız adam şu kısım oluyor. Burayı artık yaratıcı saatte denersiniz. Ben çalışkan denedim Beşiktaş'ta da aynı şekil. Gayet memnun kaldım. Orta sahada kalabalık olup baskıyı güzel kurabiliyoruz. Bence gayet güzel oluyor. Dediğim gibi diğer oynamalar ufak tefek değişiklikleri siz kendinize kafanızdaki taktiğe göre yapabilirsiniz. Onun harici pozitif talimatlarımız dar alan verdik. Kısa pas, tempoyu yüksek yapmıyorum. Zaten kaliteli takımımız, topu ayağımızı tutabiliyoruz. Pas iyi oyuncularımızın, o yüzden çok yormuyorum. Rakip savunmanın üstüne git. Oyuncuların bireysel yeteneği iyi olduğu için verdim. Olmadığı bir durumda çıkartabiliriz. Daha yaratıcı oynadık. Yine pas, vizyon mevzularına türü verdim. Beklerimiz desteğe çık veriyorum. Defanstan kısa pasla çıkarak defanstan o oyunu kurmaya çalışıyorum. Geçiş oyununda karşı pres, top kaybedini hemen yapalım. Çünkü orta sahamız kalabalık olduğu için o hücum katkısını bir anda verebiliriz diye düşünüyorum. Kontraya kalk yine var. Zaten defanstan oynayacağımız için bunları yine vermiş oldum. Top rakipteyken hücum hattını önde kullanıyorum. Bu dediğim gibi bu takıma göre daha mantıklı geldi. Yine kendiniz değiştirmek istediğiniz zaman bunlarla oynayabilirsiniz. Bu bana göre. Ve saha içinde 3-4 olarak düşünürsek 3-4-1-2 ve daha çok yayıldığımız için geniş alan yayılıyoruz. O yüzden ben rakibin merkezden oynamasını istedim ben. Bana göre daha mantıklı geldi bu şekil. Önde basıyoruz. Hücum hattı daha çok önde şeklinde. Fikstürde Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptık? Bunu bir göstermek istiyorum. PSG olduğu gruptan birinci çıktık. İç sahada yenildik, deplasmanda yendik. Ardından öyle mağlubiyetimiz yok. Chelsea'yi eledik ilk turda. Şurada çok şanssız bir şekilde. Zaten 2-0 yaptık ve penaltılarda Tonali kaçırdı. Vlahovic mi ne kaçırdı? Hani çok ekstraydı. Bu ilk maçta da 3 tane 2-0 kaybettik ve 3 tane VAR'dan golüm iptal oldu. Ben ilk defa yaşadım. Bu kadar olmaz ve direkt konusu da bu güncellemeden mi bilmiyorum. Beşiktaş'ta da burada da direğe daha çok çarpıyor şutlarım, bilmiyorum. Belki taktik etkisi, yani daha çok şut çekiyoruz. Direğe çarpma olasılığı arttığı için öyle bir gösterme de olabilir dediğim gibi. Şimdi Beşiktaş'ta neler yaptık onu göstereyim. Ardından videoyu sonlandıralım. Evet, Beşiktaş'ta unutup video çekmeyi unutup kariyere devam ettiğim için bazı oyuncuları transferden bulacağız neler yaptığını. Ligi kazandık. 38 maç 1 mağlubiyet 9 beraberlik, o da oyuncu kalitesi ve bazı 2-3 maçta var da bizi kurtardı diyebilirim. 99 gol atıp 34 yedik, biraz fazla yedik ama o riski aldım ben. 93 puanla, hatta averajla olmuşuz bu arada. Şampiyon olduk Beşiktaş'la. Beşiktaş'ta neler yaptık fikstürden hemen gösterelim. Önceki sezon diyelim. Ligi zaten yaptık. Şampiyonlar Ligi'nde güzel bir gidişatımız vardı. PSG, Milan, Sporting'in olduğu gruptan çıktık. Hatta ben Avrupa Ligi'ni düşmeye çalıştım. Şu iki maç kaybetme de olmadığı için yapamadık. Bu maçı normal oynadım, bu maçı kaybetmeye oynamıştım. Milan'ı yendik iç sahada, deplasmanda Sporting. Şurada çok iyi bir geri dönüşümüz vardı. Bu maç da keza harikaydı. Zaten bazılarını yayında da oynadım.
Ardından Wolfsburg geldi. Çok zorlanmadık. Rahat temiz geçtik ve Madrid'i eleyebilecek durumda bir güzel oynayış yaptık. İlk maç gayet güzel kitledik Atletico Madrid'i. Pjanic penaltı kaçırdı. Dağları taşları attı ama çok ofansif anlamda onlara da izin vermedik. Ve bu maç Oblak'ın ekstra kurtarışları olduğunu hatırlıyorum. 7.5'da bitirmiş zaten. Bir nevi takım kalitesi. Deplasmanda da penaltılarda elendik. Leipzig olduğu gibi. Yani şey diyebiliriz herhalde. Şampiyonlar Ligi çeyrek final garanti taktik de diyebiliriz belki. Bu arada maçın başı kırmızı gördüler ama Atletico savunmasını ne yaptıysak aşamadık. Ya Oblak 8 oynamış yine. Yine yani Oblak'a geçemedik. Eren 116'da gördü. Çok bir şey değiştirmedi. Burada da Batshuayi ve Larin kaçırdı. Yani bizim için üzücü bir oldu açıkçası. Larin'i sattım. İstatistiklerini de göstereyim. 21.5'a Brighton'a sattım. Görmüş olduğunuz gibi 29 maç 11 gol 5 asistlik bir katkı aldık. As ilk 11 forvetimde. Batshuayi yedekti. Çok kullanmadım. O da 24 maç 10 gol attı gördüğünüz gibi. Onun harici diğer taktikte öyle göstermek istediğim şu şekilde şuradan bulalım. Teixeira vardı. Yardımcı forvet kullandım onunla kendisini. O da 27 maç 12 gol 5 asist şeklinde oynadı görmüş olduğunuz gibi. Beşiktaş'ta da aynı şekil kullandım. Herhangi bir ekstra ekleme çıkarma yapmadım. Bu kariyerde devam ediyorum bu arada. Transferleri de göstereyim size. Bedelsiz embambaları falan aldık. Bunları paylaşarak devam edeceğim. Kariyer sardı ve Beşiktaş'ı üst seviye takım yapmak istiyorum. Başka belirtmek istediğim taktikte bir kısım yok. Unuttuğum bir kısım varsa belirtebilirsiniz. Kullanırsanız da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, şifayla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.